İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 9 Aralık 2025. Şimdi 18'de 18.05 arasındaki karanlık oda seansımızda neler olmuş hep beraber şöyle bakalım. Zıplayan veya çakılan hisseler var mı? Şimdi biliyorsunuz ki karanlık odada arkadaşlar %3'ün üzerine, %3'e yakın, yani %2'nin üzerine yükselen hisseler zıplamış hisseler diyebiliyoruz arkadaşlar. %2'nin üzerine düşenlere de çakılmış hisseler diyoruz. Maksimum zaten biliyorsunuz ki %3 yükselinebiliyor veya %3 düşebiliyor en fazla arkadaşlar. Bunun ötesi zaten yok. Şimdi baktığımızda arkadaşlar zıplamış hissemiz yok ama onun dışında %1 ile %2 arasında yukarı doğru çıkmış olanlar Paseo %1.69'da ilk sırada, Matrix 1.58, Tehol, KGO, Kiler Holding, Books, Kaplamin, Bimin ve Işıklar Plastik'te %1 üzerinde yükselenler. Big Chef, CÖM, RAL Yatırım Holding de resmen çakılan hisseler arkadaşlar. Bakın Big Chef %3 zaten maksimum %3 düşünülebiliyor. CÖM 2,81, RAL Yatırım Holding de 2,43'lük bir düşüş sergilemiş. Bunun dışında Investit Bilgisayar ve Nibaş'ta %1 üzerine düşen hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru çakayım arkadaşlar. Kendi hissenizde varsa buradan da görebilirsiniz. Nedir ne değildir diye hep beraber bakabiliriz. İnşallah yarın bol bol arkadaşlar tavan olur ki biliyorsunuz bugün 0.40-0.50 civarına kapattı borsamız. Yan tahtalarda çok fazla aslında hayır etmedi gibi gözüküyor. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.